Hüseyin nasıl yapacağız bu ev işini be? Kadın bütün ev almış üstüne.
Bütün evi alacak tabi ne yapacak? Kömürlüğü mü alacak?
Onu bunu siktir et de bu işi düzeltmemiz lazım Hüseyin. Yoksa kömürlükte bile yatamayacağız.
Bu işi düzeltmenin tek bir yolu var agacım o da evlenmek.
Aa bak işine hadi evlenmem ben onunla be. Onunla evlendim mi direkt Bakırköy'e.
Ne güzel işte bu agacım takılırsın orada. Ben sana temiz donaklet getiririm.
Temizleyeceğim ben seni şimdi Hüseyin. Şak geçmeye mi geldim buraya? Ciddi bir muhabbet konuşuyoruz burada.
Şak geçmiyorum bu agacım başka çaren yok evleneceğim mecbur.
Ayvayı yedik o zaman a**ına kodumu.
Bakalım Hasan'ım karar verdi mi?
Kapı çalıyor gene geldi bu.
Kendi evi bu agacım istediği zaman gelir.
Kaç şuradan be. Şimdi senden çıkaracağım hıncımı göreceksin. Ne oldu gene be? Zırt pırt geliyorsun buraya. Süle bakayım.
Gelinliğimi giydim, geldim Hasan'ım düğün ne zaman?
Ne gelinliği a**ına kodumu. Giymişim pavyon elbisesini gelmişim buraya. T*** mi geçiyorsun benimle?
Ben bunu seçtim Hasan'ım.
Şaşırmadım zaten. Kafana da ne koymuşsun o dondurma külahı mı kornet mi?
Süs yaptım Hasan'ım.
Seni panayıra yollamak lazım be. Kafaya halka attı mı sigara kazanır millet.
Nasıl yani anlamadım.
Anlasan şaşarım zaten.
Düğünü yarın yapalım o zaman.
Ay a- kodum yerinde be ya. Tamam yarın gel yaparız.
Tamam Hasan'ım görüşürüz kolay gelsin.
Sanki bakkaldan çıkıyor a- kodumu kolay gelsinmiş.
Ne oldu bu Hasan Aga ne diyor yengem?
İnge deyip durma şuna be ya. Yarınmış düğün.
Oo hadi bakalım Hasan Aga hayırlı işler.
Ulan biri kolay gelsinler, biri hayırlı işler der. Bela mısınız başıma be ya?
Pizleri hazırla Hasan Aga rakıdan aşağısı kurtarmaz bak.
Oldu be. Onunla evleneceğiz bir de kutlayacağız a- kodumu.
Piz yoksa gelmem ben Hasan Aga süleyim sana.
Ha s***ını gelmezsen gelme be. Tevekkele bak.
Şaka yapıyorum bu Hasan Aga gelmez olur muyum? Yarın iple çekiyorum.
Tamam bizim yeşilliğe de haber ver gelsin.
Gelsin agacım uzay mekiğini konvoya sokarız a- kodum.
Hadi bakalım evi geri alayım da boşarım ben bunu süleyim sana.
O Allah'ın emri zaten agacım sana bir tane takım elbise çekelim.
Benim bayramlık takım vardı be onu giyerim. Bir de masraf mı yapacağız ona?
O olmaz o agacım onu giydim pavyon fedaisi gibi oluyorsun. Kırmızı ceket beyaz gömlek hiç olmaz.
Sen onun gelinliği gördün mü de konuşuyorsun b***cık. Giymiş dansöz elbisesini gelmiş demin kapıya.
<laughs> Tamam işte agacım ikiniz de birbirinizi bulmuşsunuz bu iş olur.
Gülüp durma yiyeceksin şamarı oturacaksın şimdi aşağı Hüseyin.
Makara yapıyoruz be agacım kızma hemen. İçelim birer duble daha ben kaçayım sen de dinlen yarın büyük gün.
Yarın ayvayı yedik o zaman.
Orasını ben bilmem agacım ayvayı mı yedin başka bir şey mi yedin?
Hüseyin gülüp durma s- git buradan hadi.